Merhaba sevgili Oğlak Burcu, Kadim Kehanet Yöntemi Tarot'u kullanarak bu haftada her hafta olduğu gibi 4 kart çektik ve bunların yorumlarına başlarken herhangi bir yorumun herhangi bir sorunuza cevap olması halinde ya da size bir ilham vermesi halinde aldım, kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi önereceğim. Ve bunları beğeni ve yorum olarak da bana geri dönüş yapmanızı sizden rica edeceğim. Öncelikle iş hayatınızla alakalı araba kartı ve değnek dörtlüsü kartı cevap verecek. Araba kartı disiplinli ve hedefe doğru ilerlemeyi temsil ettiği için işlerinizde kararlılıkla ilerleyeceğinizi ve büyük hedeflere doğru yöneleceğinizi size anlatır bu hafta. Sadece bu dönemde esnek olmak ve değişken konulara uyum sağlamanızın da önemli olduğunu size bildirir. Değnek dörtlüsü kartı ise çalışma alanında enerji ve motivasyonu destekleyeceği için işinizde enerjik ve aktif bir dönem geçireceğinizi ve yeni projelere odaklanabileceğinizi söyler. Bu dönemde aşırıya kaçmadan işlerini dengeli bir şekilde yönetmek önemli olacak senin için. Aşk hayatıyla alakalıysa Kupa Sekizlisi ve Değnek Kraliçesi cevap verecek bize. Kupa Sekizlisi duygusal derinliği ve bağlılığı temsil ettiği için ilişkilerde derin duygusal bağlar kuracağınızı ve partnerinizle güçlü bir bağ oluşturacağınızı, ancak bu dönemde duygusal ihtiyaçlara dikkat etmek ve iletişimi açık bir şekilde sürdürmenizin önemli olduğunu size vurgular. Değnek Kraliçesi ise tutkulu ve enerjik bir yaklaşımı temsil ettiği için İlişkinizde tutkulu ve hareketli bir dönem geçireceksiniz. Ancak bu dönemde partnerinizle uyum içinde olmak ve duygusal dengeyi korumak da bir o kadar önemli olacaktır. Para konusundaysa yine araba kartı ve değnek dörtlüsü kartı cevap verecektir size. Maddi başarıyı ve ilerlemeyi temsil ettiği için araba kartı mali alanda hedeflerinize doğru kararlı bir şekilde ilerleyeceğinizi ve finansal açıdan da büyüme yaşayacağınız bir hafta olacağını söyler. Sadece bu dönemde harcamalarınızı dikkatlice kontrol etmek ve bütçenizi dengeli tutmak da önemli olacak. Değnek dörtlüsü ise maddi konularda enerji ve hareketliliği temsil ettiği için mali alanda hareketli bir dönem geçireceğinizi, hatta yeni gelir fırsatlarıyla karşılaşabileceğinizi size söyler. Hatta bu yönde odaklanmanız gerektiğini önerir. Bu dönemde aşırıya kaçmadan mali planları dikkatlice yapmanız gerektiği yönde de uyarı vardır. Uzun vadeli planlar için doğru bir hafta. Sağlığınız konusundaysa Kupa Sekizlisi kartının verdiği yanıt duygusal dengeyi ve içsel huzuru temsil ettiği için duygusal sağlığınızı korumak ve içsel dengeyi bulmak için çaba göstermelisiniz. Stresten kaçmak ve rahatlamak için zaman ayırmak önemli olacak. Özellikle yakın çevrenizin manipülasyonunun yaratacak olduğu o depresyon duygusundan uzaklaşmak için iyi bir haftadır. Çok ciddiye almayın bu yönde size müdahale edenleri.
Değnek kraliçesi ise fiziksel aktiviteyi ve enerjiyi temsil eden bir kart olacağından bu dönem fiziksel olarak aktif olabileceğiniz ve enerjinizi yüksek tutabileceğiniz bir dönem olacak, bir hafta olacak. Sadece aşırıya kaçmadan dinlenmeye de vakit ayırmanız gerektiği yönünde önerileri verebiliriz. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.